Fıstığı ikna ettik. Ye. Ye fıstık ye. Afiyet olsun. Ne güzel. <laughs> Sağa solu gözlüyor. İnsanların dikkatini çekiyor. Gelip yersin umarım. Diğerine gidelim. Yemeye devam ediyor mu? Evet. Yemeye devam ediyor. Siyah fıstık yemeye devam ediyor. Bitirdiysen bırakayım sana. Evet, azaltmış. Ye aslanım ye. Ye, sana bırakıp gideceğim. Aha, bir tatlı fıstık daha geldi. Gel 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 gel. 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 Piş, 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 piş. Gel. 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 Dur, yan yana bırakayım, kavga etmesinler. Evet, iki tarafta da var. Gel. Tamam, diğeri de öbür tarafta yer. Bir fıstık daha geldi. Biraz önce bıraktığım fıstık. 3 oldu. Afiyet olsun.